Soğuk Savaş, dünya siyasi tarihinde önemli bir yer tutar ve birçok uluslararası ilişki teorisinde ele alınır. İşte Soğuk Savaş ile ilgili kısa bilgiler. Soğuk Savaş nedir? Soğuk Savaş, bin dokuz yüz kırk yediden bin dokuz yüz doksan bire kadar sürmüş bir süper güçler arası gerilim dönemidir. Amerika Birleşik Devletleri ve S S C B, kapitalist ve komünist ideolojileri temsil eden iki süper güç olarak karşılıklı olarak birbirlerine meydan okumuş, çekişmeleri nükleer savaşa kadar varan boyutlara ulaşmıştır. Soğuk Savaş terimi, iki blok arasındaki gerilimi yükselten ancak açık sıcak bir savaşın yaşanmadığı dönemi tanımlamak için kullanılmaktadır. İki taraf arasında savaş çıkmamasına rağmen, askeri harcamalar ve silahlanma yarışı tarih boyunca görülmemiş boyutlara ulaşmış, dünya ülkeleri arasında siyasi, ekonomik ve askeri ittifaklar kurulmuştur. Soğuk Savaş dönemi, dünya siyasi haritasını değiştirmiş ve bugün bile etkileri hissedilmektedir. Bu dönemde yaşanan olaylar, krizler ve siyasi yapılanmalar, günümüz dünya siyasi ve ekonomik sistemi üzerinde önemli bir etkiye sahip olmuştur. Soğuk Savaş'ın nedenleri, Soğuk Savaş'ın nedenleri oldukça karmaşıktır ve farklı görüşler vardır. Ancak genel olarak Soğuk Savaş'ın nedenleri arasında şunlar sayılabilir. İdeolojik farklılıklar, İkinci Dünya Savaşı sonrası yıkım, İkinci Dünya Savaşı sonrası yeni dünya düzeni, askeri teknolojideki gelişmeler, Doğu Avrupa ülkelerinin Sovyet etkisi altına alınması, Kore Savaşı, süper güç hangi devletler için kullanılır? Süper güç kavramı tam olarak ne ifade ediyor? Açıklamadan geçilmeyecek bir kavramdır. Günümüzde bu kavram oldukça yersiz bir şekilde kullanılmaktadır. Süper güç olabilmek için uluslararası sistemdeki gelişmeleri yönlendirme, yetenek ve iradeye sahip devlettir. Ancak bu üçü bir arada olduğu zaman o devlet hakkında süper güç kavramı kullanılabilir. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ama derseniz ki ben Soğuk Savaş'ın sonuçları ne olmuş, Soğuk Savaş tarafları kimlermiş, Soğuk Savaş'ın öğütleri nelermiş, ne zaman bitmiş vesaire vesaire gibi soruların devamı için de video istiyorum derseniz, onu da yaparız.